Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Hem ders çalışma videosu olacak hem de e, neden açığa geçtiğimi vesaire sizlere bugün işte bu videoda duyurmak istedim. Birçoğunuz, hatta hepiniz benim açıkta olduğumu bilmiyordu muhtemelen. Çünkü hiçbir yerde söylemedim. E, ayrı bir videoda açıklamak istedim. on birinci sınıfın ikinci dönemi, yani bu dönem açığa geçtim ve e, aslında bunun hikayesi çok uzun. Bu videoda anlatmak istemiyorum. Belki ayrı bir video isterseniz orada da anlatabilirim. Sadece e, bunu söylemek istedim. Neden geçtim? Çünkü e, bir buçuk sene sonra üniversite sınavı var. Hem onun için hem de okuldan verim almadığım için geçtim aslında. E, dershaneye gittiğim için herhangi bir şekilde konulardan geri kalmıyorum. O yüzden açığa geçmek benim için çok mantıklıydı. Okulum dörtte bitiyordu ve herhangi bir şekilde verim almıyordum okuldan. Bu yüzden açığa geçtim aslında. Yeni bir okula da gitmek istemedim. Çünkü bu da e, aynı şekilde alışma süreci vesaire derken yine bir zaman kaybı olacaktı. Benim için en iyisi açığa geçmekti ve bu yüzden açığa geçtim. Bunu da videoda söylemek istedim. Eğer açıkla ilgili ayrı bir video isterseniz zaten çekebilirim. Şimdi gelelim ders çalışma videomuza. Bugün günlerden perşembe ve saat aslında birazcık geç oldu. Yani üç buçuk dört gibi bir şey. Bayağı bir geciktirdim çünkü ondan önce çekmem gereken birkaç tane video vardı. Ee, o yüzden video çekemedim maalesef. Yani bu videoya giriş yapamadım bir türlü. Ee, bugün ne yapacağız? Öncelikle matematikten ödevim var yarına. Onu yapacağım. Sonra işte belki birazcık paragraf falan çözebiliriz. Tam bilmiyorum. Ee, dershanemde test verdiler bir sürü. Onları falan da çözeceğim. Yani ekstra bir konu çalışır mı bilmiyorum. Bir tek yarınki matematik ödevi için küçük bir konu tekrarı yapmam lazım. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Ödev iki hafta önce verildi ve ben son gün yapıyorum yine. Neyse, şimdi o zaman size verilen testleri vesaire göstereyim. Sonra da hiç lafı uzatmadan bir an önce çalışmaya başlayalım. Şimdi kimyadan üç test var. Böyle üçüncü soruya kadar yapmışız güya okul şeyde, dershanede. Ee, buralar var, bunlar var böyle ilk olarak. Sonra geometride de bu var. Bunda yine birazını yapıp kalanı yapmamışız. Yani böyle dağıtıyorlar. Derste yetiştiği kadar yapıyoruz. Sonra e, kalanları da eve ödev veriyorlar. Bir de bunlar var. Ve benim için en zor olanına geçtik. İki hafta olan şeyi ben şu an bir günde yapmaya çalışacağım. Ay bayağı da gelmişiz. Şimdi buraları ders yaptık. Buraya geç, geçmişiz. Aynen buraya kadar. Ee, zaten çoğu, ya hatta çoğu değil ya. Üçte biri falan çözümlü. Şöyle göstereyim derste yaptıklarımız. Aslında hiç de yokmuş yani. Şöyle ara ara var işte. Kalan da şu an ödev. Yani umarım yapabilirim, yetişir yarına kadar. Bugün hatta bir tek bunu bile yapabilirim. Şimdi e, yarına da sarkabilir bu arada vlog. İki günlük de vlog olabilir. Söylemedim ama şimdi ben muhtemelen bununla başlayacağım. Çünkü bunu yapmam gerekiyor. Hızlandırılmış bir şekilde size çekeceğim ama çok uzun sürecekmiş gibi hissediyorum. Çok fazla soru var içinde. Ve <laughs> hepsi yani matematik, bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum da konuyu. Neyse şimdi bundan başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk sekiz sayfa. Böyle yarısını yapmasak, daha yarısı da diye on sayfasını yapmasak, hatta on sekiz diyelim, <laughs> otuz sayfa. Her sayfada dört soru olsa yani yüz yirmi soru. Yarısını çözsek Aslında çok da yokmuş ya. Neyse hadi başlayalım artık. Bilmiyorum kaç soru olduğunu. Bununla şimdi başlıyorum. Bu arada tripoduma bakar mısınız? Şunu kullanacaktım. Ama ışık buradan vursun. Açıyı buradan alayım diye böyle bir şey yaptım buraya. Gördüğünüz gibi gerçekten çok başarılı, çok mantıklı bir tripod. Bir kısmını bitirdim. Ve artık yani o kadar sıkıldım ki matematik sorusu çözmekten. Yani çok karışıklar aslında. T Y T olduğu için aslında hepsi bilgi sorusu. Aslında yani burada kazanımları var ama gerçekten çok uğraştırdı bütün sorular. Bütün formülleri neredeyse unutmuşum. Neyse ki böyle testlerin üstüne falan formülleri yazdığım yerler var. Şuralarda bir yerlerde işte. Şu başını hiç yapmadım. Burayı çünkü hatırlamıyorum şey kısmını, şuraları. Aslında kolay da üşendim. Ben en nefret ettiğim konu şey kesirler vesaire. Nefret ediyorum o konulardan. O yüzden buraları yarına bıraktım. Canım çok fazla çözmek istemedi. Çünkü bir tek sevdiğim konuları çözdüm. Kalanları yapmadım yani. Şimdi e, paragraf sorusu çözmek istiyorum aslında. Şu yayından çözebilirim. Uzman yayınlarından. Veya kitaptan da çözebilirim. Şimdi e, paragraf test kitabı bulmaya gidiyorum kendime. Buradan dediğim gibi şimdi bir tane paragraf alalım. Paragraf e, bu var. Paragrafın ritmi. Sonra hızın var bir tane. Ee, burada paragraf problem var. Bir şeyler daha vardı burada ama şu an göremiyorum. Ha, şurada bir tane paragraf var. Ee, ben sanırım bu hızdan çözeceğim. Bu hızınki basit oluyor çünkü. Genelde önce hızdan çözüyorum bir on beş yirmi soru. Sonra da paragrafın ritminden çözüyorum. Şöyle. Bu çünkü kolay oluyor ve böyle bir açılmak için falan hoşuma gidiyor yani. Bundan başlayacağım. Sonra belki paragrafın ritminden de çözebilirim veya onu akşam da çözebilirim. Hafta sonuna paragraf ödevleri falan oluyor böyle. Ee, göstermek için Türkçe dersin. O yüzden onu da bitirmiş olurum. Buraya kadar çözmüşüm. Şuradan şöyle buradan başlıyorum.
Şimdi paragrafı da bitirdim gibi bir şey yani. Çözdüm. Kaç soru? yirmiye yakın buradan çözdüm. Dediğim gibi zaten çok çok zor değil. Aslında çok çok basit de değil. Böyle ortanın biraz aşağısında diyebilirim. Ee, şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Bir bakayım. Problem çözebilirim. Türkçe T Y T'den çözebilirim. Şimdi bir bakacağım test kitaplarına tekrardan. Burada e, şöyle T Y T fasikülleri var. Bunun Türkçesini çözsem diye düşünüyorum. Türkçe ya da biyoloji ya da ikisi de. Şu ikisini bir alayım. Aşırı derecede T Y T çalışasım var. Neden bilmiyorum ama ikisinden birini çözeceğim. Şu an kararsızım dediğim gibi. İlk konusu neymiş T Y T'nin? Ben biraz çözmüşüm. Hmm. Canlıların ortak özellikleri vesaire. Bu da neymiş? Sözcük anlamı. Aa, bunu çözeyim. Önce bunu çözelim. Şu an bu sözcük anlamı falan çok hem böyle kolay hem böyle çerez hem de eğlenceli sorular. O yüzden ilk T Y T Türkçe, sonra da T Y T Biyoloji ile devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ders çalışma videosunun sonuna geldik. Aslında biraz da uzun yapmayı düşünüyordum ama hem çok yoruldum hem de bazı yerlerde yine kayda girmeyi unutmuşum. Ee, o yüzden aslında bir tık daha kısa oldu beklediğimden. Sonradan fark ettim. Birçok yeri çekmemiş aslında. Ama neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ders çalışma videolarının daha uzun olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben aslında kısa sevdiğiniz için böyle on on beş dakikalık yapıyorum. Ama eğer uzun olmasını isterseniz yirmi yirmi beş dakika, hatta yarım saatlik versiyon bile yapabilirim. Tamamen size kalmış bir şey dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bu kadar. <laughs> Daha fazla bu arada bu tarz videolar istiyorsanız veya başka tarzda yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü her videoda söylüyorum ama yorumlardan seçiyorum video içerik fikirlerini. Yani sizin istediğiniz video içeriklerini çekmeye çalışıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.